PBD 30 blok gıda dilimleyicisi ile 4 mm 7 mm Jülyen salam dilimleyeceğiz. Bunun için salamlarımızı 7 cm boyunda kestik. Çift el butonumuzla güvenli bir şekilde düğmeye basarak dilimleme işlemine başlıyoruz. Salamları tekrardan aynı yere koyarak dilimleme işlemine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça hızlı ve basit bir işlem. Tekrardan üzerine koyup dilimlemeye devam ediyoruz. Evet, dilimleme işlemimiz bitmiştir. Şöyle en son kalan kısmı dilimleme işlemi tamamıyla bittikten sonra düğme elle bastırarak çıkarabiliriz. Gördüğünüz gibi yaklaşalım, şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi temizliği oldukça kolaydır. Suyla, havayla dilediğiniz gibi çıkabilir. Şurada dilimlediğimiz parçalara bakalım. Bakın görüyorsunuz. Tamamı 4 mm 7 mm boyutlarında, 7 santim uzunluğunda, dilim uzunluğunda salamlar elde ettik. İşlem oldukça basit. Bu dilimlediğimiz salam Lezita marka. Gördüğünüz gibi dilimleme işlemi bitmiştir.